Ermeni kelimesinin karşılığı yukarı ülke demektir, yüksek ülke demektir. Tarihin en eski kayıtlar içerisinde Bizans, Sasani kayıtlarında buraya yüksek ülke anlamındaki Ermeniye ya da Ermeniye ismi verilmiştir. Emevi kayıtlarında Ermeniye, İrmiye diye geçmektedir. Buradaki yaşayan toplulukların hemen hemen tamamı da Ermeni topluluğu olarak ifade edilmiştir. Van Gölü Havzası'nı ve Urmiye Gölü Havzası'nı iki göl arasındaki bölgeyi içerisine almaktadır. Revan'a kadar uzanmaktadır bu coğrafya. Burada yaşayan topluluklardan bir bölümü kendilerini Hay ya da Hayk olarak isimlendirmektedir. Bugün bizim Ermeni olarak isimlendirdiğimiz millet Haylardır ya da Hayklardır. Kendilerini Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın torunlarından Hayk'ın soyundan gelen bir millet olarak ifade etmektedirler. Ermenilerin en eski tarihi geçmişleriyle ilgili kaynaklarda belirsizlikler ve birbiriyle tezat teşkil eden bilgiler bulunmaktadır. Ancak onların tarihlerini Pers ve Sasani döneminde Roma-Bizans çekişmeleri içerisinde görebiliyoruz. Milattan önce yaklaşık olarak yedi yüz sekiz yüzlü yıllara kadar götürebiliyoruz kesin olarak. Bazı Ermeni tarihçiler kendilerini Urartuların soyundan geldiklerini ya da Hititlerin soyundan geldiklerini iddia etseler de yapılan araştırmalar bu iddiaların doğru olmadığını ortaya koymuştur. Ermeniler Hint-Avrupa dil grubuna mensupturlar. Urartuların kullandıkları dil ise Ural-Altay dil grubuna mensuptur. Dil açısından, kültür açısından bir bağlantı bulunmamaktadır Urartularla Ermeniler arasında. Diğer taraftan Ermeniler bu coğrafyada kimi zaman Roma İmparatorluğu'nun, kimi zaman Sasanilerin, Pers ya da diğer taraftan Emevilerin Arap idaresi altında yaşamışlardır. Tabii ki Orta Çağ tarihi içerisinde vasallık dediğimiz büyük bir imparatorluğun küçük beylikleri halinde bu bölgelerde şehir devletleri şeklinde varlıklarını sürdürebilmişlerdir. Ermenilerin kendilerine has bir dilleri bulunmaktadır, Ermenice. Bunun dışında bir de yine aynı isimle adlandırılan bir yazıları bulunmaktadır. Ermenice yazısı milattan sonra yedi yüz on üç yılında Mesrop, Papaz Mesrop tarafından icat edilmiştir. Haliyle Bizans İmparatorluğu için de bir problem teşkil etmişlerdir. Ortodoksluğun dışında bir mezhebe mensup olan bu Ermenilerle Bizans arasında dini birçok çatışma da yaşanmıştır. Bizans döneminde Ermenilerin bir bölümü Kilikya bölgesine, yani Çukurova bölgesine yerleştirilmişlerdir. Hemen hemen bu bölgeye hakim olan Sasaniler döneminde de Persler döneminde de Ermenilerin İran içine, Kafkasya içlerine kadar sürüldüklerini ya da farklı sebeplerle göçürüldüklerini görüyoruz. Yani bin dokuz yüz on beşte yaşanan hadiseler, göçürme olayı aslında tarihin en eski devirlerinde bu bölgede yaşayan topluluklar için uygulanmış olan siyasetin bir parçasıydı. Haliyle Ermenilerin Türkler Anadolu'ya gelene kadar, bin yetmiş bir yılına kadar bu coğrafyada çok büyük bir devlet kurduklarını, bir kültür inşa ettiklerini söylemek çok zor. bin yetmiş bir yılında Türkler Anadolu'ya güçlü bir şekilde geldiklerinde Ermenilerin önemli bir bölümü yaklaşık olarak altmış bin kişilik bir kuvvetle Sultan Alparslan yanında yer almışlardı. Bunun en önemli sebebi tabi oldukları Bizans'a karşı çok büyük bir baskı altında tutulmaları, Romen Diyojen'in onlara karşı intikam duygusuyla hareket etmesiydi. Haliyle Türkler Anadolu'ya geldiklerinde çok büyük ve güçlü bir Ermeni kültürü ortada yoktu. Burada bağımsız olarak yaşadıkları Anı Ermeni Krallığı'nı ifade etmek lazım. Bir şehir devletidir. Prens Tigran idaresinde yaklaşık olarak yüz yıla yakın bir prensliğin ayakta kaldığını görebiliyoruz. Ama güneydeki Kilikya Ermeni Krallığı'nın yine bir şehir devleti şeklinde Kozan, Anavarza ve Adana'nın bir bölümünde Kadirli çevresinde kurulduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Buradaki Kilikya Ermeni Krallığı'nın ise yaşama süresi yüz yirmi beş yıldır ancak. Türkler Anadolu'ya geldiklerinde buradaki bütün coğrafyayı Bizans İmparatorluğu'ndan devraldılar ve bu Ermenilere karşı, bu coğrafyada yaşayan bütün farklı unsurlara karşı, gayrimüslim unsurlara karşı daha önceki yönetimlere mukayese ettiğimizde, kendi çağlarındaki yönetimlerle mukayese ettiğimizde daha anlayışlı, daha hoşgörülü, onların kendi kiliseleri etrafında yaşamalarına müsaade eden, kendi dilleriyle eğitime müsaade eden, diğer taraftan ticari hayatta özgür, sosyal ve kültürel hayatta serbest yaşayabilen bir topluluk olarak onları kendi bünyeleri içerisinde yerleştirdiler. bin yetmiş bir yılında Ermenilerin Anadolu içerisinde Sivas'a kadar yayıldıklarını görüyoruz ancak. Buraya kadar gelmişlerdi. Sivas'ın, Ankara'nın doğusunda Ermeniler yaşıyor ama batısında yaklaşık olarak bin yüz yılına kadar Ermenilerden söz etmek mümkün değil.
Ancak Bizans İmparatorluğu içerisinde birkaç zengin Ermeni ailenin İstanbul'da Amiralar ismiyle nitelendirildiğini de ifade etmek lazım. Bir imparatorluk da haliyle Bizans ve bütün farklı unsurları İstanbul'da kendi bünyesinde toplamıştı. Bunlardan da bir grup amiralar olarak ön plana çıkmıştı. Osmanlı Devleti kurulduğu dönemde, yani bin iki yüz doksan dokuz yılında Ermenilerin Selçuklular tarafından Batı Anadolu'ya doğru Konya ve Antalya bölgelerine doğru yayıldıklarını, ticari hayattan istifade ettiklerini, Türk İslam kültürünün ve yönetim şeklini, yani şeriatın, İslam kurallarının onlara verdiği hakları kullandıklarını görüyoruz. Nedir bu? Cizye ve haraç ödeyeceksiniz, askerlikten muaf olacaksınız, ticari hayatta özgürlük ve serbestlik. İslamiyet bütün farklı topluluklara, özellikle ehli kitaba böyle bir yaşama hürriyeti vermişti. Hem Büyük Selçuklular döneminde, hem Anadolu Selçukluları döneminde, hem de Doğu Anadolu'da kurulmuş olan diğer beylikler idaresi altında Ermeniler kendi dönemlerine göre refah içerisinde yaşamışlardır. Bunu açıkça ifade etmek gerekiyor. Şimdi Osmanlılar dönemindeki idareyle mukayese edersek bu daha açık bir şekilde ortaya çıkar. Ee, Osmanlı Devleti biliyorsunuz Batı Anadolu merkezli doğmuş olan bir devletti. Söğüt'ten başlayarak Bilecik ve çevresinde, Bursa ve çevresinde, buradan da Gelibolu Yarımadası'na geçmiş ve nüvesini Bursa, Edirne merkezli inşa etmiştir. Osmanlı Devleti Sultan Osman zamanında özellikle Anadolu'daki Ermenileri Ortodoks Hristiyanlara karşı daha güçlü konuma getirmiştir. Onlara Kütahya'yı bir dini merkez olarak vermiştir. Peşinden Bursa başkenti ilan edildiğinde bu Ermenilerin dini merkezi Bursa'ya taşınmıştır. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra bin dört yüz altmış bir yılında Bursa'da bulunan Ermeni Patrik Ovakim Efendi'yi İstanbul'a getirerek onlara Rum Kilisesi'nin yanında, Ortodoks Kilisesi'nin yanında aynı değerde bir kilise olarak, patrikhane olarak inşa etmiştir. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'da bir dünya başkenti inşa etmek istiyordu. Ve onun bu dünya görüşünde her milleti kendi kabiliyetine göre değerlendirmek istiyordu. Ermenilerin de savaşçı bir toplum olmadığı belliydi. Roma Bizans döneminde de böyleydi. Türkler Anadolu'ya geldiklerinde de böyleydi. Ermeniler ticaretle ve tarımla uğraşan bir toplum idiler. Bu yüzden bu bölgeye hakim olan, güçlü gelen devletlerin yanında yer almayı her zaman tercih ettiler. Ve bir bakıma bazı yazarlarımızın ifade ettiği gibi bu Ermenilerin tarih içerisindeki karakterini oluşturdu. Nedir? Güçlü olan devletlere tabi ol, varlığını devam ettir, ticari menfaatini devam ettir, tarımını devam ettir, sosyal hayatını sürdür. Aksi halde büyük gelen güçler seni yok eder.
Kendileri bağımsız bir devlet kurmak yerine onun yanında güçlü bir devlete tabi olma kabiliyeti onlarda çok gelişmiştir. Bunu on dokuzuncu yüzyılda da göreceğiz. altı yüz yıl Osmanlı Devleti idaresi altında yaşadıktan sonra, altı yüz yirmi iki yıl yaşadıktan sonra yeni gelen güçlü kültüre tabi olma, mesela Rusya'ya tabi olma ya da diğer taraftan İngiltere ve Fransa'nın gücü ve kudreti altında yeni bir gelecek inşa etme düşüncesinin ön plana çıktığını görüyoruz. Fatih Sultan Mehmet'in inşa etmiş olduğu Ermeni Kilisesi'ne diğer farklı dini gruplar da aslında tabi hale getirildi. Mesela Bogomiller Ermeni Patrikhanesi'ne bağlandı. Bu Ermenilerin gücünün ne kadar önemli şekilde artırıldığını gösteriyordu Osmanlı Devleti'nde. Ve Ermenilerin Anadolu şehirlerindeki ticaret serbestliği, seyahat serbestliği sağlandı Fatih Sultan Mehmet zamanında. Ermenilerin Osmanlı Devleti'ndeki bu yükselişi mesela ilk defa matbaa Osmanlı Devleti'nde Ermeniler tarafından İstanbul'da kurulmuştu. Bu imkanlar verildi. Bunların hepsi izinle yapılan işlerdi. Osmanlı Devleti'nde çok önemli görevlere de geldiler Ermeniler. on dokuzuncu yüzyıla kadar padişahların yanında danışmanlık yapan, hazineden sorumlu olan önemli Ermeni liderler de vardı. Yaşadıkları şehirler içerisinde de Müslümanlarla Ermenileri birbirinden ayırt etmek mümkün değildi. Moltke'nin seyahatnamesinde ya da Moltke'nin eserlerinde ifade edildiği gibi Anadolu şehirlerine gittiğinizde, Anadolu köylerine gittiğinizde bir Ermeniyi ve bir Türk'ü birbirinden ayırt etmek mümkün değil. Gerek dilleri olsun, gerek kıyafetleri olsun. Onlar hemen hemen bütünleşmiş iki toplum idiler. on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda. Fransız İhtilali daha ortaya çıkmadan Osmanlı Devleti'nde Ermenilerin diğer milletler gibi dini, kültürel ve sosyal açıdan bazı gelişmelere sahne olduğunu görüyoruz. Özellikle kilisenin Ermeniler üzerindeki baskıcı tavrından bunalan bazı entelektüel sınıf. Burada önemli bir noktanın altını çizmek gerekiyor. Ermeni kilisesi Ermeniler için sadece uhrevi yani manevi, dini konuların görüşüldüğü ve kararlaştırıldığı bir yer değildi. Aynı zamanda Ermenilerle ilgili bütün dünyevi konuların görüşüldüğü ve kararlaştırıldığı bir yerdi. Ermeni Kilisesi yani Gregorian Kilisesi ya da diğer adıyla Apostolik Kilise Ermeniler için sadece bir dini mekan, ayin yapılan, ibadet edilen yer değil, aynı zamanda bütün dünyevi işlerin görüşüldüğü, kararlaştırıldığı, adeta onların yönetildiği bir merkez halindeydi. Bu yüzden Ermeni tarihi içerisinde kilisenin yeri diğer milletlerle mukayese ettiğimizde çok daha önemlidir, çok daha ön plandadır. Milliyetçilik çağında da Ermeni milliyetçilik düşüncelerinin ön plana çıkmasında haliyle kilisenin rolü çok daha farklı olacaktı. Mesela Ermeniler için diyoruz ki ilk defa Aziz Mesrop diyoruz, yazıyı icat etti. Bir kilise mensuptur, bir papazdır. Kilise etrafında o dünya inşa edildi. Ermeni edebiyatı kilise etrafında gelişti, Hristiyanlıkla bütünleşti.
Ve Hristiyanlığın dünya görüşü adeta Ermenilerin milli görüşlerini de inşa etti. Mesela Oxford Hristiyanlık Sözlüğü'nde Ermenilerle ilgili geçen sözlerde şöyle ifadeler vardır. Ermeniler ahirete intikal edip Tanrı'nın huzuruna çıktıklarında ona şöyle hitap edecekler. Tanrım, sen cenneti Türklere ver. Biz senin sayende zaten cehennemin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Bu anlayış Ermenilerin dünyada ezildikleri ve yok edildikleriyle, haklarının gasp edildiğiyle ilgili anlayış bir bakıma Hristiyanlığın Hazreti İsa'dan sonraki havarilerin ortaya koyduğu bir görüştü. Orada da öldürülmeye çalışılan bir peygamber vardı, yok edilmeye çalışılan bir peygamber vardı ve hakları gasp edilmiş olan bir dini grup vardı. Ermeniler hem dini olarak hem milli olarak kendilerini doğuda büyük devletlerin idaresi altında yaşadıklarından ve bir türlü bir araya gelip hakim bir devlet inşa edemediklerinden bir taraftan da kendilerine kızarak böyle bir anlayış inşa etmişlerdi, böyle bir edebiyat inşa etmişlerdi. Osmanlı Devleti'nde ilk defa bu kilisenin durumuna karşı çıkan Mhitaryan, Mihitaristler dediğimiz bir grup var. bin yedi yüz iki bin yedi yüz üç yıllarında ortaya çıkıyor bu Mihitarist gruplar ve kilisenin bu durumuna karşı Ermeni halkını aydınlatmak, bilgilendirmek, Ermeni tarihini yeniden inşa etmek isteyecekti. Ama o da kilise tarafından aforoz edilecek, dışlanacak ve nihayette Katolikliği benimseyerek İtalya'ya gidecekti. Tabii ki Ermeniler sadece Gregorian mezhebi etrafında değil, bir kısmı Ortodoks oldular, bir kısmı Katolik oldular. Osmanlı Devleti'nde Katolik Ermeni Kilisesi de vardı, onlara da ruhsat verdi. Ortodoks Ermeni Kilisesi de vardı, Osmanlı Devleti onlara da ruhsat verdi. Tabii ki İstanbul bir dini merkezdi ama Akkoyunlarla Osmanlı Devleti arasındaki mücadelede Akkoyunların Eçmiyatsin'de, yani bugünkü Erivan yakınlarındaki bir köyde dinin bir merkez inşa ettiklerini ve orayı da Ermeniler için yeni bir patrikhane olarak ortaya çıkardıklarını görüyoruz. Bu daha sonra on dokuzuncu yüzyılda Rusya'nın hakimiyeti altında Ruslar tarafından İstanbul'daki Ermeni Patrikhanesi'ne karşı kullanılacak bir araç olacaktır. Ermeni milletinin isyana sevk edilmesinde bu Eçmiyatsin Kilisesi çok önemli bir rol üstlenecektir.